Merhaba arkadaşlar, size reklam izleyerek para kazanma sitesi olarak bir yer buldum arkadaşlar. Kullanıcı alanının yazan yere kayıt olma var, oradan kayıt oluyorsunuz. Ve burada dediği gibi videoları izleyin, görüntüleme dakikası başına 0.60 dolar kazanın diyor. Ve çok yüksek meblağlar veriyor arkadaşlar. Biraz uygun gördüğümüzde bir iki aşağı yapın, bakın 142 dolar karşılığında izle diyor. Çok yüksek meblağlar veriyor arkadaşlar. Çok basit, sadece video istiyorsunuz ve sonunda o parayı al diyorsunuz, hesabınıza geçiyor bu sitedeki. Sonra çekim işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim bayağı bir birikti. Göstereyim arkadaşlar. 320 dolar birikti benim. Para çekme, toplam yönlendirmeleri var. Çekmek istediğinizde her hesaba çekebiliyorsunuz. Bitcoin hesabı olur, normal banka hesabı olur. Hepsine çekebiliyorsunuz. Sadece sizden referans istiyor arkadaşlar. 30 tane referans bulduktan sonra istediğiniz kadar çekebilirsiniz arkadaşlar. Sistem çok basit. Sadece reklam izliyorsunuz. <clears throat> Bir de 30 tane referans buluyorsunuz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Hani ben bunu bir günde yaptım. Bir günde de 15 tane referans buldum arkadaşlar. 16 tane. Şimdi linki açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan kayıt olursanız çok memnun olurum. 30 referansa bulduğumda kanıt da atacağım. Şu an 14 tane referansım eksik. Onu da tamamladığımda kanıt videomu atmış olacağım arkadaşlar. Sizlere iyi günler diliyorum.